Merhabalar. Bugün zeka küpü yapacağız. Rubik küpü 3'e 3'lük bir Rubik küpü. Nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Algoritmalarını öğreneceğiz. O yüzden dikkatlice izlemenizi ve dinlemenizi öneriyorum. Zeka küpü yaparken dikkat edeceğimiz hususları size söyleyeceğim. Katman katman yapacağız. Her katmanı ayrı ayrı yapacağız. O yüzden sadece bir yüzünü yapanlar olacaktır içinizde. Hani acemi düzeyde. Ama biz şimdi bunun hepsini yapacağız ve bu şekilde hepsi tamamlanmış, bütün renkleri yapılmış şekilde bitireceğiz Rubik küpümüzü. Şimdi piyasada bunların iyi olanları ve biraz işte ucuz olanları var. Ucuz olanlar genelde elimizde dağılabilir, kırılabilir. O yüzden biraz daha iyisini alırsanız daha eğlenceli hale gelecektir Rubik küp. Daha kaliteli olanları var. Onlarda da mıknatıslı, onlarda da biraz hız kazanalım isteyenler için zamanla yarışmak isteyenler, yarışmalara girmek isteyenler mıknatıslı olanlardan alabilirler ve böyle e, hamlelerini daha seri bir şekilde yapabilirler. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? İlk yapacağımız şey bir renk belirlemek. Kendimize bir renk belirleyeceğiz. E, örneğin diyelim ki yeşil olsun. Tek olduğu için yani bu da diğerleri biraz daha gelmiş olduğu için biz yeşili belirleyelim. Şimdi yeşile göre yapacağız ve ilk yapacağımız şey bir artı oluşturmak. Artı oluşturacağız ama bir basit bir artı herhangi bir renk getirmeyeceğiz buraya. Bu göbekteki renkler, göbekteki renkler değişmiyor. Bakın bunların yeri değişmediği için kırmızı, sarı, burada yeşil var, burada turuncu var, burada da beyaz var. Bu renkler değişmiyor. Burada da mavi. Bunların rengi değişmediği için ben bu artıyı oluşturacağım şekilde buraya getireceğim yeşil ben buraya getireceğim yeşilin diğer yüzü sarı olmalı. Buraya getireceğim yeşilin diğer yüzü kırmızı. Buradakininki beyaz. Ve buradakininki de turuncu olmalı. O yüzden ona göre getirmeye çalışacağız. Şimdi kırmızı ve yeşil var örneğin burada. Burada yeşil ve turuncu var. Bu tam buraya gelebilir. Bu yeşili buraya getirebilirim. Yani bu yeşil yukarı çıktığında bakın nerede duruyor. Buraya geldiğinde burada duracak. Eğer oraya getirmek istiyorsam tam altına gelecek şekilde ayarlayacağım. Şöyle kendimizi düz tutacağız. Ve tam altında duruyor bakın. Şimdi onu kenara alıyorum. Ve tam ortayı aşağı indiriyorum. Sadece ortayı. Diğer geri kalanlar yukarıda duruyor. En altta kenara aldığım yeşili tekrar ortadaki yeşilin altına getiriyorum. Ve yukarı çıkarıyorum. Sadece ortayı. Bakın geldi. Hem yeşil, yeşil, turuncu, turuncu tuttu. Şimdi diğer renkler için bakacağım. Yeşil ve beyaz var bakın burada. Yeşil ve beyaz. Peki şimdi Göbeğimiz beyaz mı? Evet. Göbeğimiz yeşil mi? Evet. O zaman tam yerinde duruyor. Ne yapıyorduk? Ortayı sola. Tam ortayı aşağı indiriyorum. Sadece ortaya indiriyorum. Bakın. Sadece ortaya indirdim. Orta aşağı indi. Kenara aldığım yeşili tekrar geri getirdim ve yukarı doğru kaldırıyorum. Bakın. Beyaz, yeşil. Turuncu, yeşil. Burada da var bir tane. Bakın. Hemen bunu uğraşmadan getirebilirim. Sarıyla tuttu. Şimdi bir tane kaldı. O neredeymiş? Burada. Tam altına getirdim. Getirmek istediğim yerin tam altında. Bakın bir ucu kırmızı. Kırmızı göbekle tutuyor. Kenara alıyorum. Tam ortayı sadece ortayı aşağıya aldım. Buralara dokunmuyorum. Aşağıda kenara aldığım yeşili tekrar göbekteki yeşilin altına getirip sadece ortayı yukarı çıkarıyorum. Şimdi artımız oluştu. Şurada diğer renkler kendiliğinden geldi ama onları da nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Artı işaretimiz tamam. Şunları görmeyin. Artı işaretimiz oluştu gördüğünüz gibi. Burada bir artımız var. Artıyı tutturduktan sonra köşeleri tutturmamız lazım. Ama zaten bu yeşiller doğru yerlerde durmuyor bakın. Şimdi biz iki renge bakmıştık burada. Buraları yaparken. Yeşile ve kırmızıya bakmıştık. Köşeleri yaparken de üç renge birden bakacağım. Bakın beyaz, kırmızı ve yeşil. Bu köşe tam tutmuş. Bu köşe turuncu, beyaz, yeşil tutmuyor. Yani beyaz sarıyla tutmuyor. Turuncu da kırmızıyla tutmuyor. Bu bu köşenin değil. Sarı, kırmızı ve yeşil var. Sarı, kırmızı ve yeşil. Göbek renklerine bakıyorum aslında. Bunun olması gereken yer burası. O zaman onu alıyorum aşağıya. Sadece burayı. Karşıma hep burada yukarıya doğru tutuyorum. Yapmak istediğim renk hep yukarıda. Getireceğim köşe yanlış yerde durduğu için onu aşağıya alıyorum. Kenara atıyorum ve orayı geri çıkarıyorum. Yukarı. Şimdi aşağı tarafı bu aşağıda istediğim yeşil olması gereken yere getiriyor. Kırmızıyla tutuyor. Sarısı burada. Yeşili burada. Ben bunu buraya getirmek istiyorum. Bu yeşil yanlış yerde duruyor. Şimdi ne yapıyorum? Bu getirmek istediğim yeşil tam altındayken kenar alıyorum. Aşağıya alıyorum. Sağa alıyorum. Ve yukarı çıkartıyorum. Bakın geldi. Burası zaten tutmuştu. Şimdi bu Rubik kübümüzü yaparken finalde kullanacağımız bir algoritmayı şimdi de kullanabilirim. Onu göstereceğim. Şimdi biz ne yaptık demin? Tam altına getirme yolunu denemiştik. Şimdi de başka farklı bir algoritma göstereceğim size. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Aklınız karışmasın. E, bu şeyleri tutturamayanlar için. Tam altına getirmeyi tam e, anlayamayanlar için yapalım onu. Şimdi yeşil, beyaz, turuncu. Burası diğerinin yeri. Yine tam altına getireceğim. Beyaz, yeşil ve turuncu. Tam altına getireceğim ve bir algoritma var. Biz demin getirirken kenara alma yöntemini denemiştik. Şimdi de sağ tarafı tam altına getirdikten sonra sağ tarafı aşağıya, alt tarafı sola, sağ tarafı yukarı, en alt tarafı sağ tarafı çeviriyorum. Tuttu mu? Evet. Tuttu mu? Evet. Evet bir köşe kaldı. Aynı algoritmayı tekrar deneyeceğim ve tam altına getiriyorum. Bakın. Şu şekilde üste bakıyor. En altta tam onun altına denk geliyor. Getirmek istediğim en altında. Sağ tarafı aşağıya. Alt tarafı sola. Sağ tarafı yukarı. Alt tarafı sağa. Gelene kadar tekrarlayacağız. Deminki yaptığımızda hemen gelmişti. Bakın şimdi gelmedi. Gelene kadar yapacağım. Sağ aşağıya. Alt taraf sola. Sağ yukarı. Alt taraf sağ. Bu sağ tarafı unutmamamız gerekiyor. Çünkü finalde bu alt taraf sağ ile bitirmemiz gerekecek. Gelse bile altı sağ çevireceğiz. Böylece küpümüz bozulmadan devam etmemiz gerekiyor. Bu algoritmanın temel hedefi bu. Şimdi gelmedi devam ediyorum. Gelene kadar alt, sağ taraf aşağıya, alt taraf sola, sağ taraf yukarı. Bakın geldi. Finalde de böyle geldiğinde çevirmeyi unutmayacağız. Aşağı taraf sağ. Şimdi üst tarafı yeşil tamamen yaptık. Evet. Bakın tuttu, göbekle tutuyor bu taraf, bu taraf tutuyor, bu taraf tutuyor ve bu taraf tutuyor. Beyaz, kırmızı, sarı ve turuncu tutuyor. Şimdi bir katmanı tamamlamış olduk, yani bir katmamız tamam. Şimdi geldik ikinci katmanı yapmaya. Birinci katmanımızı çok güzel bir şekilde bitirdik. Şimdi genelde acemi Rubik küp çözücülerin yaptığı hata şöyle oluyor: üst tarafı tamamen bir renk yapıyorlar ama bu yanlar ve köşeler tutmuyor. O zaman da işte diğer katmanlara geçemiyoruz. İşte yapmamız gereken şey katman katman ilerlemek. Şu an bir katman tamam. Bir katman tamamlandığında bu üst tarafta sürekli üstte tuttuğumuz bu yeşili tam alta getiriyorum. En alta getiriyorum. Şimdi en altta durması gerekiyor. Şimdi biz en alta getirdikten sonra yapmamız gereken şey şimdi buradan uzun bir T oluşturacağız. Birinci katmanımız bittikten sonra ikinci katmanımızı oluşturmamız lazım. İkinci katmanı nasıl oluşturacağız? Öncelikle şu şekilde bir uzun uzun T şeklinde ters T şeklinde bir şekil oluşturmamız lazım. Bu üst taraf başka yerde olabilir. Biz de olacak şekli getireceğiz. Ama bir ucumuz bu ortadaki mavi ile aynı renk olmamalı. Yani bu taraf mavi olmamalı. Bu taraf turuncu ama bura mavi olmamalı. O zaman e, algoritmamız gerçekleşmez. Çünkü biz buradaki buradaki albüm e köşemizi, buradaki orta köşemizi yan tarafa yani burayı buraya almaya çalışıyoruz. O zaman mavi buraya taşımış oluruz ki o da işimize gelmez. Yanlış olmuş olur. Biz buradaki beyazlı olan kısmı buraya alacağız işte. Turuncu beyaz buraya geldi zaman o zaman oturmuş olacak gibi. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Bu algoritmayı öğrenmemiz lazım. İlk yaptığımız katman alta yere bakıyor ve T'yi oluşturduk bu şekilde. Şimdi eğer üst taraf bu T'mizin üst tarafı beyaz. Beyaza bakıyorum göbek. Burası değil. Burası sağ tarafımda. Eğer sağ tarafımdaysa üst tarafı ters tarafı sola ittiriyorum. Ve sağ tarafı yukarı çıkarıyorum. Şimdi üst tarafı tekrar sağa alıp sola aldığımı sağa alıyorum. Bozulan yeri aşağı indiriyorum. Şimdi burada bir bozulan yeşil oluştu. Bakın birinci katmanda bir bozukluk oldu. Onu nasıl yapacağım şimdi? Soldaysa üst tarafı sağa alıyorum sol tarafı tekrar yukarı çıkarıyorum. Anahtarı tamamlayabilmek için bakın. Yeşili oturttum. Şimdi tekrardan ne yapıyorum? Yerine getirdim. Şimdi oldu mu? Bakın turuncu beyazımız nereye geldi? Gördünüz mü? Yavaş yavaş oturacak. Bu mavi olsun istemiyorum. Mavi olsun istemiyorum. Bu bir tanesinde yok. Bir o kırmızı bakın tutuyorum Hayır. Kırmızı olan yere getiriyorum. Şimdi burada uzun bir T'miz var. Uzun bir T. Şunları almıyorum şu an için. Uzun tel oluşturmaya çalışıyorum. Ucu beyaz. Beyaz nerede? Sol tarafta. Eğer soldaysa üstüne ne yapıyorum. Ters tarafı sağa. Sol tarafı yukarı. Üst tarafı tekrar eski yerine oturtup aşağı indiriyorum. Şimdi burada bozuldu yine. O bozulan yer sağdaysa sola. Alt tarafı yukarı çıkarıyorum. Anahtarımı tamamlıyorum. Bakın anahtar oturdu. Kapattım. Şimdi bakın ikinci katman yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi bakıyorum mavi olmayan mavi olmayan şekilde oluşturmam lazım ee, bunun yeri tutmuyor bakın sarı burada turuncunun burada olması lazım bununla bunun yer değiştirirsem eğer bakın hepsinde mavi var mavi var mavi var yine mavi var ama benim oluşturmak istediğim burada ters durmuş Onu ne yapacağım yerini herhangi biriyle yer değiştirirsem sanki uzun t varmış gibi yer değiştireceğim örneğin sağ taraftan oluşturmak istediğim şey bunu buraya alacak bunu buraya alacak zaten. Sonra da onların yerini değiştireceğiz tekrardan. Şimdi eğer burada bir T varmış gibi düşünürsek sağ tarafa getirmek istiyorsam üst tarafı ne yapıyorum? Sola, sağ tarafı yukarı. Sağ tarafı yukarı. Sola attığım sağ tekrar alıyorum ve anahtarımı aşağı indiriyorum. Şimdi bozulan yer bozulan yer burada. Bunu ne yapacağım? Soldaysa sağ alıyorum. Alt tarafı yukarı çıkarıyorum. Anahtarımı kapatıyorum. Bakın. Tekrar aşağı indiriyorum. Şimdi istediğim şey oluştu. Bakıyorum mavi olmayan var mı? Var. Şurada sarı. Bu sarı turuncuyu buraya getireceğiz şimdi. Yapmamız gereken. Bakın bu T. Az önce bunu buraya, bunu buraya almıştık yaptığımız algoritmayla. Şimdi de bunu buraya almak istiyorum. Şimdi yapacağımız şey şu. Ne tarafa gelecek? Sağ tarafa turuncu. Sağ için üst tarafı sola. Sağ tarafı yukarı. Sola aldığımı tekrar sağ alıyorum. Sağ tarafı aşağı indiriyorum. Bakın bozuldu. Nerede peki o? Yerimiz burada. Soldaysa sağ alıyorum. Yukarı çıkarıyorum. Anahtarımı kapatmak için eski yerine getiriyorum. kapatıyorum. Şimdi ikinci katmana dikkat edin. Oluştu. Birinci katmanımız tamam. İkinci katmanımız o da tamam. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Üçüncü katman. Üçüncü katmanı da farklı algoritmalar var. Şimdi onları uygulayacağız. Biz birinci katmanı yaparken ne yapmıştık? Bir artı oluşturmuştuk. Şimdi en son üçüncü katmanı oluştururken yine bir artı oluşturacağız. Şimdi bu peki nasıl olacak? Yapmamız gereken şey şu. Üçüncü katmanda bir artı oluşturacağız. Onun için de algoritmamızı hemen göstertiyorum. Ön yüzü ön yüzümüzü sağ tarafa çeviriyoruz. Şimdi bu şekilde tutacağız. Yeşil tam aşağıya bakacak. Bunu bozmayacağız. Yeşil aşağıya bakıyor. Yapacağımız yer yukarı bakıyor. Ara katmanlar tamam. Bize bakan yüz. Tabii artı oluşturmak için önce bir düz oluşturacağız. Yani düz bir çizgi oluşturacağız. Daha sonra artımız oluşturacağım. Önce bir düz çizgi oluşturmalıyım. Şöyle de düz çizgi olabilir. Böyle de düz çizgi olabilir. Kendimize paralel şekilde oluşturmaya çalışacağız. Ön yüzümüzü, bu ön yüzü sağ tarafa çeviriyor. Ön yüzü sağ. Ön yüzü sağ. Sağ tarafı yukarı üst tarafı sola sağ tarafı tekrar aşağı indiriyorum şimdi bozulan üst tarafı tekrar sağa alıp şu tarafta oluşan yeri tam anahtarı yerine oturtacağım için sağ çevirip tekrar ön yüzü sola alıyorum bu sefer şimdi bakın bir parça oluştu şimdi bunu tekrarlayacağız yine yapmaya çalışacağım bu Böyle paralel olacak. Paralel olduktan sonra artı olana kadar aynı algoritmayı tekrarlayacağız. Ön yüzümüz yine bizde. Yine sağa çeviriyorum. Sağ tarafı yukarı, üst tarafı sola, sağ tarafı aşağıya, üst tarafı sağ, ön yüzü sola. Çevirdim oturdu bakın. Gördünüz mü? Şimdi böyle bir dik çizgi oluştuğu zaman böyle diklemesine de gelme. O biz onu kendimize çevireceğiz böyle. Şu halde kendimize bir paralel oluşturacağız. Şimdi yapmamız gerekiyor. bakın hala ikinci katmanın birinci katman bozulmadı. Kendime doğru çevirdim. Aynı algoritmayı tekrarlıyorum. Ön yüzü ön yüzü şurası yukarı bakıyor. Bakın burası yeşilimiz aşağıya bakıyor. Bu ön yüz bize doğru bakan ön yüzü sağa çeviriyorum. Sağ tarafımın yukarı üst tarafını sola sağa tekrar aşağı indiriyorum. Üst tarafı sağa çevirmiştik. Şimdi sola çeviriyorum. Sola çevirmiştik. Sağa çeviriyorum. Bakın burada birleşti. Onu ön yüzümü sola çevirerek aşağıya birleştirdim. Bakın artı oluştu mu? Oluştu. Artı oluştuktan sonra artık köşeleri oluşturmak için algoritmalarımız var. Artımız oluştu. Ama artı oluşurken tabii bizde neye ihtiyacımız var? Biz ne yapmıştık? Böyle uzun T'ler yapmıştık. Acaba uzun T'ler var mı diye bakıyorum. Bakın burada var. Burada var. Ama burada yok. Burada da yok. Şimdi olanlardan birini karşıma bana doğru bakacak. Diğerini sağ tarafıma alıyorum. Olanlardan birini buraya alıyorum. Sağ tarafımda Şöyle. Olanlardan birini sağıma alıyorum. Sağıma alıyorum. Diğeri tam arkamda. Diğeri tam arkamda. Tutmayanların biri önümde, biri solumda. Şimdi sağımdayken yapacağım algoritma şu. Sağ taraf. Yukarı, sağ tarafı yukarı alıyorum. Bakın nerede bu? tiyeler? Biri sağımda, biri arkaya düştü. Önümde yok, solumda yok. Sağ tarafı yukarı alıyorum üst tarafı sola sağ tarafı tekrar aşağı indiriyorum. Aşağı indirince üst tarafı tekrar sola çeviriyorum. Sağ tarafı tekrar yukarı çıkarıyorum ve bu sefer sola ve sola yapıp aşağı indiriyorum. Şimdi üst tarafta şöyle bir tur çevirdiğim zaman turuncu T tutmuş, beyaz T tutmuş, kırmızı T tutmuş ve sarı T'ye tuttuğunu görüyoruz artımızda duruyor. Şimdi biz buradaki artıları oluşturduk bu algoritmada çok güzel. Şimdi köşelerin oluşması gerekiyor. Köşelerin oluşması gerekiyor. Peki bu köşeleri nasıl oluşturacağız? Önce tutan köşeler var mı yani? Köşeleri de yaparken ne yapmıştık? Göbeklere bakmıştık. Mavi, beyaz, kırmızı tutuyor mu? Tutmuyor. Kırmızı, sarı, mavi tutuyor mu? Tutmuyor. Mavi, kırmızı, mavi var mı? Var. Kırmızı var mı? Yok. Beyaz var mı? Yok. Bir bu köşe var. Bu köşe tutuyor mu? Mavi, sarı, kırmızı. Hiçbir köşe tutmuyor. İçlerinden bir tane de tutabilirdi. Veya hiç tutmayabilirdi. Tutsaydı tutan tarafı sağımıza alacaktık. Sağ tarafımıza. Ona göre bir algoritma yapacaktık. Ama şu an yok. Elimizde herhangi bir tutan yok. O yüzden varmış gibi yapacağız. Hiçbiri tutmuyor çünkü. Sağ tarafımıza herhangi birini sağ yukarı alıyorum. Sağ tarafı yukarı çıkardım. Sağ çeviriyorum. Üst tarafı sağ çeviriyorum. Hiç bozmadan sol tarafı yukarı çıkarıyorum. Üst tarafı sola çeviriyorum. Sağ tarafı aşağı indiriyorum. Üst taraf bozulmuştu. Tekrar eski yerine alıyorum bakın. Orayı da aşağı indirdim. Şimdi şöyle bakıyorum. Tutan şimdi köşe var mı? Tutuyor kırmızı, mavi. Bakın şöyle. Kırmızı, beyaz ve mavi hepsi tutuyor. Bu köşe tuttu. Bu köşede sarı turuncu tutmadı. Turuncu tutuyor, mavi tutuyor, beyaz tutmuyor. Sarı yok, kırmızı yok, mavi yok. Sadece mavi var burada. O tutuyor. Tek tutan köşemiz sol. Bu tutanı sol tarafıma aldım. Tutan köşeyi soluma aldım. Aynı şeyi tekrarlıyorum. Sağ tarafı tutanı soluma aldım. Bakın. Yeşil aşağıya bakıyor. Yapmak istediğim yer yukarıda. Tutan köşe solda. Sağ tarafı oluşturacağız. Şimdi sağ yukarı üst taraf sağ. Sol taraf yukarı, üst taraf sola. Şimdi o tutan bu yeşil parçayı aşağı indireceğim. İndirdim. Sol tarafta da oturması gereken bir anahtar var. Onu da oturtuyorum. Oturtunca onu da aşağı indiriyorum. Ve şimdi bakıyorum. Bizimkisi hemen hazır oturdu. Eğer oturmasaydı köşelerimizi yapmak için bir algoritmamız daha vardı. Bizimkisi otomatik oturdu. Şöyle yapalım. Aşağıya sola yukarı sağa şeklinde yaparsak aşağı sola yukarı sağa şeklinde yaparsak aşağı sola yukarı sağ sola yukarı sağ aşağıya sola yukarı sağ aşağıya sola yukarı sağ bu ilk başta öğrendiğimiz algoritma köşeler tutmasaydı eğer köşelerimiz tutmasaydı o zaman yine aynısını yapacaktık tutmayan köşeler için aşağıya sola yukarı sağa defalarca yerine gelince yerine geldiğinde gelmeyen köşeler için gelmeyen köşeler için ne yapacağız üst tarafı çevireceğim sonra gelen için devam edeceğim gelmesi için devam edeceğim buraya oturtunca bu sefer hiç bozmadan üst tarafı çevireceğim ve bu köşe için yapmaya çalışacağım yine aynı algoritma algoritmamız hiç değişmiyor hep aynısını yapıyoruz aslında aşağıya sola yukarı sağ Sanki şöyle düşünün buranın gelmemiş olduğunu düşünelim bu şekilde aşağıya sola gelene kadar yapıyoruz yukarı sağ. bu algoritmayı birinci katmanı yaparken öğrenmiştik aşağıya sola yukarı sağ aşağıya sola yukarı sağ gelene kadar tekrarlıyoruz aşağıya sola yukarı sağ aşağıya sola yukarı ve yukarı geldi ama sağayı unutmuyoruz sağ sağ yapınca Hepsi tamamlandı. Bütün küpümüzü tamamlamış olduk. İnşallah faydalı olmuştur size. Çok kolay olduğunu göreceksiniz.